Zavallı. Uzat elini uzaklardan, saçlarıma değsin. Ben de biliyorum burada değilsin. Canım yaksa da yokluğun acısı, eğ de başını, bu zavallı eğsin. Sen rol sanırsın içten haykırışları, kurak çölüme su serptin ruhumdan aykırı. Kollarından gayrı nasıl geçirem kışları? Ağlıyorum inceleyerek aynadan kırışıklıkları. Seni istiyorum, bunu duymasın kimse. Ben de gömeceğim bunları içime gizlice. Bir gün okuyacaksın bunları fakat bilmeyeceksin senin için yanar bağrım sessizce. Nice helak bokulu parçalanmış sen diye diye. Divane oldum aman, bu derdi hakkım başımdan almasın. Sen ol düvel, ben menafi umumiye, sen sevmezsin ama şehre yağmur yağmasın. Seviyorum ateşinin harının yakmasını elimi. Çekmem yansın bedenim, gözlerin eritsin tenimi. Akıt kanlarımı, ellerinden süzülsün, kessin yelimi. Duymayayım haykırışlardan ruhumun sesini. Çelikle birleştir, sakın korkma kanımdan. Bu can, bu adam, bu kan senin için akar. Haberdar olma güzelliğine kanımdan, canımı asıl gülücük saçmaman yakar. Ulur yağar diye diye döner sokak durur. Susma sakın, ağlat, bu gözde yaşlar kurur. Ben bilmem kadar hakkında ne kurar da, bilmez bu bitap nedir işitmez gurur. Yaklaşırma ellerin koynuma usul usul, garur o keskin sözlerin eder it şahı. Bir tek şefkatin şu eleğimi meşrup, kesmez ellerim şu tenine iştahı. Bendeniz yalnızca çakeri berin, İşteyin vakti bağdı benim minik bir aferin. Umar ki bu gönül olmalı kolların ahire, ben ile sarılmış, değmiş başıma arşı berin. Şükrü Tufan Tozkoparan.